Metehan, ben bir kuaföre gidip geleceğim.
Hayır.
Sen babaylasın, tamam mı anneciğim?
Hayır.
Nasıl hayır? Sen dün saçını kestirdin. Şimdi ben de saçımı boyatacağım, tamam mı?
Hayır.
Evet. Sen babayla oyna. Olur mu?
Hayır.
Nasıl hayır? Ben gideyim 2-3 saate gelirim, tamam mı canım? Öpüyorum çok. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayır, hayır diye bağıran bir oğlum.
Hayır.
Evet, saçlarımın artık bu son hali. Zaten çok kötü oldu. Umarım toparlarız. Ben şimdi çıkıyorum kuaföre. Kameramı alacağım için şöyle büyük bez bir çanta aldım. Suyumu da aldım orada. Yani yanımda kendi suyum olsun. Kitap aldım. Saçım boyanırken okurum.
Aga.
Bu organizerler iyi oluyor böyle bez çantalar için, büyük çantalar için. Olur. Bu göz yakan bir şey mi ya? Biraz.
Bir tek gözleri yakan evet. O yüzden şimdi geçelim.
Evet. Teşekkür ederim. Saçıma iksir sürdük ama biraz gözüm yandı. Yumuşacık oldu. Robot gibi oldum ya. Şimdi bir saat beklerken ben de kitap okuyacağım. Paketleri açtık.
6B değil değil mi? Var. Vlog mu çekiyorsun?
Yo, YouTube'a videolar atıyor.
Ha. Bizim Meltem de yapıyordu.
Ben daha yeniyim. <laughs>
Ha.
Aynen, renk güzel. Kaşı da açarsak tam oturacak yüzüme.
Aynen, kaşı bir yarım ton kıracağım.
Kuaförden geldim. Şipşak hemen bir lazanya yaptım. Bunu fırına atacağım. Metehan da burada değil mi oğlum? Hı. Metehan o kadar geç uyumuş ki bugün. Öğle uykusunu alamadı uykusunu. Ay şöyle leziz bir şey oldu. Güzel kızardı üstü. Niyeyse böyle çabucak yapılan yemekler daha lezzetli oluyor. Arkadaşlar merhaba. Ya ben kuaförden geldim. Yemek falan da yedik hatta apar topar lazanya yaptım. Salata yaptım. Yedik bugün, eşim izinliydi. Böyle bir 5 saat kadar <laughs> Metehan'la ilgilendi. Yani saçımı beğendim mi beğenmedim mi bilmiyorum. Benim gösterdiğimle hiçbir alakası yok. Ben daha böyle koyu tonlarda bir kahverengi istemiştim. Yani bu çok başka bir renk oldu. Mesela Bulunduğu ışığa göre renk değiştiriyor. Yani bu ışık da farklı, güneş ışığında farklı. Allah Allah. Tam başta asla saçıma dokunmuyor. Alışamadı herhalde. İlk başta tepkileri bir garip oluyor. Gel bir sarılalım. Ay. <laughs> Ne? Sarıl. Erkek çocuk biraz haşin oluyor ya. Saçımı beğendin mi? Mete eşofmanın pis olmuş. Yani kısacası beğendim mi beğenmedim mi anlamadım. Yani her ışıkta farklı oluyor saçım. Yani biraz kullanıp komple ya kendim kutu boya alıp boyarım artık. Ya da 15 gün sonra cilam var. Biraz koyultturabilirim. Öyle bir şey yapabilirim. Yani bakacağız. Ya tenime aslında yakıştı renk de. Dediğim gibi bir garipsedim. İstediğim rengi size göstereyim hatta. Heh. Açtık. Kaşlarımı da bir tık açtık. Öteki türlü çok koyu duruyordu. Metehan ne yapıyorsun anneciğim? Cim bom bom. Hadi. Bir bağır bakayım cim bom bom diye. Cim bom bom. Cim bom bom. Cim bom bom. <laughs> Bu arada yanında biz yokken bunu yapmasına izin vermiyoruz. Ama biz varken enerjisini atması gerekiyor. Çok da kasmamak lazım ya. Tabii düşmesini istemeyiz de. Bak yatağın ortasında zıplaman gerekiyor değil mi? Köşelerde zıplamıyordun değil mi oğlum? Yatağın ortasında, evet. Arkana dikkat et. Evet, dikkat et. Vlog çekmeye başlamadan önce Çiko'yu tıraş ettirmiştik. Geçen gün Metehan tıraş ettik. Bugün de ben saçımı boyattım, kestirdim. Sırada eşim var. Onu çekmem tabii ki ama onun da bir tıraş olması lazım. Onun da saçları aldı başını gidiyor. Öyle yani. Merhaba arkadaşlar. Saçımı boyatmıştım dün biliyorsunuz. Bugün de yeni saçlarım ve ben neden yakın arkadaşımın bekarlığa vedasını yapacağız diyelim. O yüzden onun için hazırlanacağım. Şöyle böyle karşınıza çıktım. Saçımı yaptım, sardım bu sefer tutsun diye. Umarım tutar. Sprey sıkmadım ama açarken sıkacağım. Bu Bobbi Brown'un bazını deneyeceğim. Efendim, burada böyle portakallı, limonlu gibi bir koku kokuyor. Yani kokusu o şekilde. Kokusu çok güzel diyorlardı. Benim acil cildiye gitmem lazım. Cildim çok bozuldu ya.
Bir de Sephora'dan aldığım bir şeyler vardı. Onları size göstereyim. Şu guaşa taşından aldım. Benim böyle bir taşım yoktu. Sonra Doktor Jart'ın bu kremini çok merak ediyordum. Sinozla muadil diye çıkarmış ama buna göre daha turuncu bir rengi varmış. Ben bunu 15 ml'ini aldım. Çünkü ilk defa deneyeceğim. Belki hani beğenmem. Bir de Benefit'in kaş jelini aldım. Küçük boy. Hani bunu da bir denemek istiyorum. Jart'ın bu kontürünü aldım. Sıvı kontürünü. Hatta bir marka vardı. Adını hatırlamıyorum ama Türkiye'de yok. O markanın ambalajına benziyor. Böyle bir far paleti aldım. Bunun diğer rengini kız kardeşim istiyordu. Aslında ona da onu alacaktım ama kalmamıştı. Yani bu rengiyle pembe tonlu olanı vardı. Son olarak da Estee Lauder'ın bir kapatıcısını aldım. 1C Light rengi bana olur diye düşünüyorum. Öyle önerdiler ama. Bir de 08 Gloss aldım Sephora'nın kendi markasının. Bu biraz dudağı yakıyor. Bende böyle pembemsi bir rengi vardı. Hafif bir dudağı yakıyor. Bir de şu markanın tester parfümünü koymuşlar. Çok güzel bir koku bu arada. Kendi parfümlerim bittiğinde almayı düşünüyorum. Eğer ki giderseniz Sephora'ya bir koklayın. Çok güzel bir koku. Öyleydi Sephora alışverişim. Şimdi bu kaş jelini denemek istiyorum. Merak ediyordum. Al aşkım. Benefit'in ambalajları çok tatlı oluyor. Uygun fiyatlı olarak da hani bunlara muadil olarak da tasarım açısından The Balm var, gratis'te bilirsiniz. Yani onların ambalajları çok tatlı. Ben kaşlarımı doldurmuyorum yani. Böyle kaş boyamayı falan çok sevmiyorum. Anca düğün falan öyle şeyler olursa. Kolay gelsin Metehan.
Koyayı.
Komik mi?
Hadi koyayı.
Telefonumu ellememen gerekiyor biliyorsun değil mi? <laughs> Ne yaptın sen öyle? Telefonum kilitli. Spotify'dan müzik açmıştım. Onun resmini büyütüp küçültüyor sadece. Yani o kadara da bir şey demiyorum. Ben normalde Flormar'ın stick'ini kullanıyorum. Çok güzel o. Şunu da hatta açayım. Çekmecede kalsın ya. 15 ml ama bayağı bir gider. 12 ay kullanıyorsun. Bunu son kullanma tarihi 6 ay. 6 ay içinde bitirmen gerekiyor gibi. Şöyle Note'un kaş jeli var. Son kullanması 3 ay. Yani benim bunu herhalde ya bu ay, mesela benim bunu bu ay çöpe atmam lazım. Ve içinde bayağı var. Yani böyle bir şeyleri daha hani minimal küçük yapsalar çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum ama bana göre bu israf. Şu Bobbi Brown'kine bakmak istiyorum. Brown'un bu bazı 24 ay son kullanma tarihi. Yani eğer almak isterseniz hani boyut olarak aklınızda bulunsun diye söylüyorum.
Bu arada fırçalarım o kadar pis ki şu anda. Onları bir an önce yıkamam gerekiyor. Gerçi seans boy fırçalarım var temiz. Ürün güzel ama illa da alın bunu diyebileceğim bir ürün değil. Flormar'ın City'yi de gayet işe yarıyor. Ay asıl ben size alın demem gereken ürün ne biliyor musunuz? Tangle Teezer. Bakın bazı şeyleri çok abartıyorlar biliyorsunuz. Yani çok iyi şöyle böyle falan fos çıkıyor. Abarttıkları kadar varmış. Yani öyle söyleyebilirim gerçekten. Acıtmadan ve kopartmadan yapıyor. Yani eğer ki imkanınız doğrultusunda deneyebilirseniz bir deneyin.
Pirinç var mı evde hayatım?
Var.
Tamam.
Ne yapacağım? Pilav mı?
Şehriye falan. Ya pilavla yemek yapacağım kendime.
Kendine mi?
Kendime.
Metehan'ı unuttun herhalde. Bu arada eşim 4-5 gibi evde olacaktı sözüm ona ama saat 6'ya geliyor. Hala gelemedi. Eşinizde hiç hoşlanmadığınız huy ne deseniz ben yani zamansızlığı derim. Yani zaman kavramı asla yok. Mesela Oktay'ın 5 dakikası 1 saattir. O yüzden ben genelde bir yerden randevu alıyorsam Oktay'a aldığım randevu saatini söylemiyorum. Daha erken bir saat söylüyorum ve biz randevu saatinde orada oluyoruz. Bu da eşini tanımak. Pastelin bu allığı çok tatlı. Şu an yoğun yaptım ama üstünden geçeceğim onu. Yani ilk başta bir yoğun oluyor.
Bu.
Senin için güvenlik tedbiri diyebiliriz.
Bu. Evet.
Olarak da MAC'in bu sabitleyici spreyini sıkacağım. Bu tarz spreylerin gerçekten makyaja kattığı bir hava var bu arada. Tövbe yarabbim. Ne oldu birden? Ay robot süpürge çalıştı birden, ödüm patladı. Allah. Nereye geleyim? Beni bir sal. Beni bir sal çocuk. Çocuk adam. Metehan hiçbir şey yemek istemedi. Bu da klasik. Her anneye olduğu gibi benim de canımı sıktı. Ben dün lazanya yapmıştım biliyorsunuz. Ondan bir 2-3 dilim falan kaldı. Ama sevgili eşim yine de kendince bir şeyler yapmak istiyor. Böyle etli falan. Mutfağımı pırıl pırıl bırakıp dağınık alacağım maalesef.
Böyleyim arkadaşlar, görüşürüz. Elif'ciğim sana aşkım. Selam arkadaşlar. Bugün bayağı bir yağışlı. Dün arkadaşımın bekarlığa vedasını yaptık biliyorsunuz. Yalnız mekan tabii ki yani çok böyle sigaralı olduğu için ne kadar banyo yapsam da bir şeyler sürsem de saçım hala bir sigara kokuyor. Yatağın uyurken duşa girdim. Bugün Dijitürk için falan geldiler servise. Bir yakındır sıkıntısı var. Çözüldü gibi şu an ama bilemiyorum. Bu arada benim saçım duştan çıktıktan sonra böyle yumak yumak dökülüyordu. Hatta bahsetmiştim size. Tam olarak neyi kullandığımda bir çözüm oldu bilemiyorum ama hani belki saçımı boyattım ve kestirdiğim için de kendine gelmiş ama kısa vadede hemen o kadar düzelmez bence. Şu serumu söylemiştim ya size. Bence buna bir şans verebilirsiniz. Bunun bende biraz etkisi olmuş gibi, hatta şu kadar falan, yani şu kadar kullandım. Bir tık faydasını gördüğüm gibi. Çünkü normalde var ya benim şu an bakın öyle bir dökülmesi gerekiyor ki yani. Tabii ki dökülüyor ama mesela hani bunu göremezsiniz ki. Ya bu arada saçımı boyayan sevgili beyefendi şuraları çok böyle şuralara çok fazla şey yapmamış. Yani Allah'tan öyle gözükmüyor. Şimdi bunu kullanacağım ilk defa. Ay çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Şimdi tek bir serumu bir kapsülü tek bir tarafıma süreceğim.
Arkadaşlar bu arada ben 28 yaşındayım. Normalde böyle enerjik biriyimdir ama yani çocuktan sonra mı yoksa yaş ilerlediği için mi bilmiyorum ama yani çok böyle müzikli ortamda bir süre sonra baydığını, böyle kulaklarımın uğuldadığını, yorulduğumu, yani dün mesela çok oynamadım ama yorulduğumu ve yorgun olduğumu hissediyorum. Yani şu an yağı çok beğendim. Kokusu çok güzel. Ya geldiğimde Metehan uyumuştu zaten. Böyle eşime bir gün raporu verdim, ne yaptık, ne ettik falan diye. Onunla biraz sohbetten sonra direkt makyajımı çıkartıp bayıldım yani. <laughs> Metehan da normalde 7.30 gibi uyanıyordu ama havanın kasvetinden bir de bana acıdı <laughs> herhalde. Böyle kaç gibi uyandı? Böyle 9 gibi falan, 9 gibi falan uyandı. İyi oldu yani benim için. Arada annesine böyle ödüller veriyor sağ olsun. Golden Rose'un yağları çok güzel. Yani ruj üstüne de sürebilirsiniz. Sade de sürebilirsiniz. Böyle dudağı güzel nemlendiriyor. Yapış yapış da değil. Ben şimdi kahve yapacağım kendime. Metehan da uyuyalı bir saat olmuş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda da buluşalım.